Önce size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hypixel'de Skyblock oynayacağız. Bir görelim. Deneyelim Hypixel'de Skyblock nasıl oluyor. Merak ettim. Çok toprak falan toplamak istiyorum. Karşıya geçmek istiyorum hemen. Kürek yapıp biraz toprak toplayıp karşıya geçeceğim. Madenlerine falan bakarız sonradan. Adada nasıl bir adamız var. Hemen şöyle yapalım. Klasik. İlk önce ne oldu lan? Geğirdi. Karakter geğirdi. Bu ne lan? Nasıl bir Skyblock şeyi ya? Ben direkt taş malzemelere geçmek istiyorum. Direkt taş malzemelere geçelim. Direkt. Şu fırını falan sonra da yaparım. Taş kazma falan yapayım. 3 tane taş kazma. 3 tane taş balta. Bir tane taş kazma. 2 tane taş kılıç. Taş kılıç. 8 tane de dur 1. 6, 7, 8. 8 tane de fırın için. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tam yeter ya, 10 tane falan yaptım. Bir fırın yapalım. 2 tane fırın yaptım. Abi. <laughs> Of, nasıl koy bari. Taş kazma yaptım. 2 kılıç. 3 tane şey tamam. Yetti. Yetti. Yetti gayrı. Şöyle yapalım. Şunu şöyle yapalım. Şu. Şöyle. Şöyle. Kılıç yap. Şu kılıç için biraz tahta. Tamamdır. Tak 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 ta tak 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 tak. Yanlışlıkla fazladan yaptım. Stick. Neyse olsun. Olsun versin. Tak tak tak. Bir iki tane de şey yapayım. Çapa yapayım. Belki sonradan su falan bulunur bir yerden. Tak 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 tak. Şöyle düzleştirmiş olalım biraz da. Biraz da düzleştirmiş oluruz. Ve bu daha güzel olur. Şimdi hafif hafif düzleştirmeye başladık gibi ya.
Sonradan ben belki video dışında falan şu taşları kazarım biraz daha. Biraz haritanın alt karşı takım biraz daha kasılırım falan böyle. 31 tane aynen 31. Ah 31 sayısını zerre sevmiyorum. Şu gidiş yolunu falan genişletirim. Biraz. Up, up. Tı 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 tı. Yani çok düşmek istemiyorum. Merhaba, sen ne yapıyorsun abi? Ne? Ne bu? Aa, seni nasıl yapıyoruz? Seni nasıl yapıyoruz? Neyse. Portala girelim. Anam, anam dur. Şimdi burada harita var. Bu haritada biz şuradayız. Burada değişik değişik haritalar var. Neyse. Burada bu ne? Sen ne yapıyoruz? Ha, buradan adaya gidiyoruz. Tamam. Sen nesin? Ne lan? Siz nesiniz? Sen normal oyuncusun. Sen. Buna çok tıklamayayım şimdi bu. Sen nesin? Abi siz ne işe yarıyorsunuz sorması hani. Pazarlık falan vardır diye öyle düşünmüştüm ama bu yok galiba. Sen nesin? Ha, pazarlık galiba buradan mı oluyor iş? Pazarlık işi. İşler yapılıyor ama sen satıcı mısın? Yani ben sana eşya mı satacağız? Bilmiyorum, çözmem lazım. Ne iş yarıyorsunuz ki siz, anlamadım. Biraz daha basit olsaydı be keşke abi. Peki bu coinleri falan Purse galiba burada coin'i. Şimdi biraz daha keşfetme amaçlı olur. Aa, oyunda kalkan var. Ne güzel. Burada büyü basıyorsun galiba. Enchant. Dum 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 dum. Aa, buradan talk to villager puan alabiliyorum bunları sağ klikleyerek. Bu ne? Çözemedim. Bu oyunla alakalı bir bilginiz varsa söylerseniz sevinirim çünkü zerre bir şey bilmiyorum. Ne bu? Ah, demir kılıç. Merhaba.
Yanlışlıkla iki tane şey aldım. Ne ki bu? Angle 2, level 2 falan 2. Ben bunu giydiğimde levelim mi sıfırlandı? Cidden mi ya? Ben bunu asla giymemem lazım. Gitti level. Level ben burada bir şey kazabiliyor muyuz onu düşünüyorum. Aa. Burası bildiğimiz maden ha? Ve ben buradan level kasarım bazen. Video dışında falan ben buradan level kasarım.
Ayol azıcık kıs aşkım.
Kas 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 kas. Ona kadar ben ona kadar gidelim ne olacak? Talk to bilmem ne to ne diyorum ben abi.
Her tedbir alınacak. Elbette Sağlık Bakanı yerli aşı Turkovac'ın da acil kullanım onayı alacak aşamaya geldiğini müjdeledi.
Demir falan yok mudur?
Geri sayım başladı.
Ben buradan güzel eşya toplarım ha. Güzel oldu bu.
Sevgili seyirciler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dün müjdesini vermişti. 15.000 yeni öğretmen atanacak bugün. Atama takvimiyle ilgili detaylar da netleşti.
Bu ne?
Süreç 27 Eylül'de başlıyor.
Uhu. Adalar arası geçiş.
Biliyor musunuz?
Bu ne? Sana yok falan mı diyor? Levelin yetmiyor mu diyor.
Bu mutluluk anı için geri sayımda.
Neyse biz gidelim artık. Adamıza gidelim. Adamıza grup diye gidelim. Buradan da grup diye inelim. Şuradan biraz. Tamam. Taş kaza kaza gidelim.
Ailelerine duyuracağı takvim de netleşti. Adayların 2020 ve 2021 baz alınacak.
Biraz kaza kaza.
Ön başvuru ve sözlü sınav merkezi tercihleri 8 Ekim arasında
Biraz şuraya bakalım. Burası ne? Ha burası da şey.
12-27 Kasım Yapılacak.
Güzel kömür oh alırım.
Açıklanan sonuçlar sonrasında da 21-26 Ocak 2022 tarihleri arasında
Güzel güzel topladık bayağı güzel.
Atama sonuçları ise 31 Ocak 2022'de açıklanacak ve 15.000 yeni öğretmen daha yerlerinde öğrencileriyle buluşacak.
Çok güzel. Buradan da yol varmış. Neresi, nereye çıkıyor bu yol?
Ve Fransa.
Allah Allah. Kırılmıyor bu.
Çalışma koşullarını beğenmiyor.
Tamam.
Okuduğu okula göre, mesleğine göre Alışmış millet.
Merhaba.
Evet, bu zamanın gençleri çalışmıyorlar.
Bir başka düğünde yaşanan acı olayla devam
Ne bu ki ya? Çözemedim.
En mutlu günündeydi. Hayatının en acı Salonuna giderken annesinin kalp krizi geçirip öldüğünü öğrendi.
Ne yani?
Düğün evde yine taziye evine dönüştü.
Bunu alamıyor muyum? Almıyorum. Burada VS gibi bir yer mi var anlamadım hani. Tam çözemedim.
Düğün salonuna değil hastaneye gittiler. Annesi kalp krizi geçirdi. Gelin en mutlu gününde en büyük acıyı yaşadı. Gençler çift Kübra Sepetçi ve Hasan Tunç'un Samsun'da düğünü vardı. Tüm hazırlıklar yapıldı.
Neyse artık. Dönelim biz. Buradan mı çıkıyorduk?
Gelinin 56 yaşındaki annesi Elmas Sepetçi kalp krizi geçirince işler biraz
Ah. Ah. <gasps> Burası çok güzel. Ben buraya gelirim bol bol. Hoppa. Al bunu. Bunu da. Bunu da. Ye bunu. Bu kaç vuruyor, bu kaç vuruyor şimdi. Ya bir git 2 saniye beni rahat bırak. 15. 25 tam buradan çık. Gel lan buraya. Gel sen de gel. Sen de gel. Heh, gel. Eyvah eyvah. Ah be. Uf, hah. Ben size geleceğim, geleceğim ben. Dur bekle. Bir kere daha gidelim. Çok güzel. Son bir kere. Gerçekten son. Ölürsem çıkacağım. Bu ülkeye gideceğim. Ama buradan sanki şu köşeye girmiştik.
Kısa sürede bütün ziynet eşyalarını takılan altınları buldular.
Bir de şuradan girdik. Heh. Sonra şuradan da sağa dönmüştük.
Dikkat çekmemek için altınların bir bölümünü
Son kez daha bir şurada biraz space atalım.
doldurdular. İz bırakmadıklarını söyleyerek evden ayrıldılar.
Abi kalkan işe yaramıyormuş.
Polis şimdi her yerde onları arıyor.
Güm. <laughs> Vuramadım, vuramadım, vuramadım. Ha çok hızlı geliyorlar. Ta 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 ta. Makro gücü. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Çok güzel. Ben buradan kasarım bir şeyler. Kasılalım biraz ya. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Çünkü arkadan da biri gelmiş. Ta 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 ta.
Kaybettiniz.
Ta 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 ta.
Aranızdan kalacak
Gel, gel, gel. Bu ne?
Eleme potasına giden üçüncü yarışmacı da buradan belli olacak. Şu an
Ne yap? Biraz gezinek bir bakak. Karşı adada acaba, karşı adaya da bir bakarız.
Bir arkadaşınızı göndereceksiniz ve eleme potasına
Şu bayağı gelişmiş ya. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta.
Tı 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 tı. Tamam yeter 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 yeter. Yeter. Tamam. Tamam, verdiğim sözü tutacağım. Hadi bakalım, çürük etimizde 18 tane olmuş artık ne yaparız bilmiyorum ama. Yaparız bir şeyler. Bir gidelim bir yerimize, asıl olayımıza. Bir portal gibi bir yer vardı sanki, oradan gittik. Şuradan demir falan kazamıyoruz. Kazamıyormuşuz. Kazsak güzel olurdu. Mesela portal şu tarafta sanki. O yüzden direkt bum. Aynen. Selam. Sen nesin? Taş. Bu bize taş mı kazıyor yoksa? Elmas kaz bize.
Ay canınız.
Tamam.
Allah cezanı.
Şimdi bir sürü taşımız oldu. Ben bu kadarla taşla adayı büyütmek istiyorum.
Bir tane yemeği kaybetti diye gönderildi. Şimdi burada şöyle bir psikoloji çıkıyor ortaya. Adam diyor ki ben yemeğimi yapayım kalayım.
Tamam, zombiler alaka. Geceleri zombi mi doğuyor?
Sen diyor, sen yemeği kurtardın da.
Skyblock'ta ilk defa gördüm bir şey. Mekanik.
Oyun oynadık, takım oyundu. Ve 3 kişi var. Burcu, Safanur ve
Adayı biraz büyütelim. Hatta şöyle ben bir
Bence Burcu.
en başta burada kırılmaz eşyalar ha, çok güzel. Bir yolu. <laughs> Eşyalarım inşallah etmez ve gitmemiş. De. Düşme düşme düşme. Sen kimin bana lazım olabilir. Tamam. Ve şurada yarık gibi bir yer var ya. Burası ne ki? Buradan bir yere çıkıyoruz. Aa, Skyblock normal şeyi. Chest'imizi de alalım. Buradan ben madene girerim. Girerim girerim. Güzel. Şunu kırayım da. Ben video dışında biraz daha fazla büyütüyorum. Şimdi kaç dakika olmuş burada? 15 dakika. Şu yolu bitirdikten sonra bitiririm videoyu. Hop, tı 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 tı. Tıp, hop, bum, bum. Tamam. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.